Sevgili Zasparagas T V izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki otuz beş şehirde AK Parti muhalefet konumunda şu an. Yıllar sonra AK Parti'nin belediyelerde muhalefet konumuna düşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Ben Eren Saraç. Merhaba, size soralım mı? Afiyet olsun.
Neydi? Teşekkür ederim. Ne?
Şimdi yerel seçimleri atlattık. otuz beş şehirde AK Parti muhalefet konumunda şu an. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben insanlar mutlu olsun onu düşünüyorum yani. Huzurlu olsunlar, güvende olsunlar. Biraz da ekonomi düzelsin onu düşünüyorum.
Peki en büyük sorun ne sizce? Ekonomi mi yoksa huzursuz yaşam falan mı?
Bence yok ya, bence insanlar hani böyle böyle şey böyle eğitim kültürle alakalı böyle bunu düzeltmek gerekiyor.
Vatandaşlara en büyük sorun nedir diye soruyoruz. Ekonomiden bahsediyorlar genellikle.
İşte altında yatan şey budur yani, eğitim eğitimdir, kültürdür. Yani bunlara değer vermemiz lazım. Yani insanlık değerlerine değer vermemiz lazım.
Şunu söyleyenler de oluyor tabii. Yani etik değerlerimiz bozulduğu için ahlaklı iş yapamıyoruz. O yüzden ekonomi çöküşe geçiyor.
Kusura bakmayın, yemek yiyorum ya.
Yok yok, afiyet olsun.
Yani şimdi ben ben şöyle düşünüyorum. Şimdi bu bu biz inançlı insanlarız. Değerlerimiz var. İnanç ve değerleri bizi, özümüz bizi, ruhumuz bizi özelleştiriyor ya. Ben şöyle düşünüyorum. Bunlar yalan diye düşünüyorum hepsi yani. Gerçek değil yani. Ne demek istiyorum? Varmış gibi, gerçekmiş gibi yaşıyor insanlar yani. Esasen bir aldatmaca.
Neyi gerçekmiş gibi yaşıyorlar?
İşte böyle bir şeye düşüyorlar yani, böyle hataya düşüyorlar yani, böyle sanki her şey böyle hakikatmiş gibi.
Hani ülkemiz çok gelişiyormuş da hiçbir hatamız yokmuş gibi.
Her şeyi hakikatmiş gibi zannediyoruz.
Onu mu söylüyorsunuz?
Onu demiyorum. Her şey hakikatmiş gibi zannediyoruz ya bunu. Çok böyle şey yapıyoruz bana, çok tutunuyoruz böyle. Hani böyle köle gibi böyle. Köle bilinciyle, böyle kurban bilinciyle, yetersiz kendimizi değersiz. Pardon, kusura bakmayın ya.
Önemli değil. Biz sizi tutmayalım o zaman. İyi günler dileyelim. Size soralım mı? Seçimleri değerlendirelim.
Buyurun sorun bakalım ne soracaksın?
Şimdi otuz beş şehirde AK Parti muhalefet konumunda şu an, ne düşünüyorsunuz?
Her gelen aynı şeyi yapıyor. Ne, ne söyleyebiliriz ki? Değişen bir şey olmuyor. Bence biraz değiştirsinler, biraz kendilerini geliştirsinler.
Sizce AK Parti
O kadar.
AK Parti o şehirlerde iyi muhalefet edebilir mi?
Bence kendilerini değiştirsinler ve yani daha değişik bir şeyler yapsınlar.
İyi.
Bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Şimdi otuz beş şehirde AK Parti muhalefet konumuna düştü. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi seçimden sonra ilk kez size röportaj vereceğim. Çünkü ben bu ülkede yine söylüyorum, sözümün arkasındayım. Bugün yine Recep Tayyip Erdoğan, yarın yine yeniden Recep Tayyip Erdoğan. iki bin yirmi sekizde Allah'ın izniyle yine yeniden adayımız Recep Tayyip Erdoğan olacak. Tıpkı nasıl on sekiz seçimdir, yirmi bir senedir topu penaltı çizgisine koydu. Hep on sekizde doksandan çatalı taktıysa iki bin yirmi sekizde de Allah'ın izniyle Özgür Özel'in iki tane forveti, bir teknik direktör Özgür Özel var ya, Allah'ın izniyle iki bin yirmi sekizde kaleye koyacağız. Reis yine topu penaltı noktasına koyacak. Allah'ın izniyle iki, onlar bakışlar arasında doksan yine topu çakacaktır. Bu bir yerel seçimdi.
Reis yaşlandı artık, iyi vuramaz.
Yaşlanmadı. Reis de altmış sekiz yaşında. Reis daha çok genç. Allah'ın izniyle iki bin yirmi sekizde reise Allah sağlık versin. Yine onu bu ülkenin başına getireceğiz. Bugün Cumhurbaşkanımız, bu ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Ben sadece şunu söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'na bak. AK Parti seçmeni sandığa gitmedi. Cumhuriyet Halk Partisi bir milyon fazla oy aldı. O da kendi oyu değil, demin oydur. Yani Ekrem İmamoğlu ilk Seçimde yüzde elli dört ne geldi? Şimdi yüzde elli küsürüne geldi. Yani dört puan bir oy kaybı oldu. AK Parti seçime, seçmeni sandığa gitmedi. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı cezalandırdı. Dedi ki ben sandığa gitmiyorum. Gidersem Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okun altına mührü basmam. Ama sandığa da gitmem. Sana da oy vermem dedi. Seni uyarıyorum dedi. Kendi gene, yerel seçime, genel seçime kadar kendi toparla. Bizi gör dedi yani. Biz sana küskünüz. Şunu söyledi. Yani yerel seçimlerden çok Cumhuriyet Halk Partisi biz başarılıyız. AK Parti kaybetti. İkinci parti konumuna geldi. AK Parti ikinci konumuna gelmedi.
Şimdi abi Erdoğan şunu söyledi, sandıktan çıkan sonuçları analiz ediyoruz dedi. Şunu sorayım sana peki, Türkiye'nin en büyük problemi ne sizce?
Türkiye'nin en büyük problemi bana göre birinci sırada deprem, ikinci sırada da ekonomi yüzünden kaybettiler. Yani şunu söyleyeyim. Bakın bu ülkede bu E Y T'yi bu ülkenin başına, bu hükümetin başına, Erdoğan'ın başına bela eden Süleyman Demirel'dir. E Y T sorunu çıkaran odur. Bugün çözen Recep Tayyip Erdoğan, cezalandırılan yine Recep Tayyip Erdoğan. S G K'yı o dönem batırıp bugünlere getiren yine S G K'nın sorunu çözen, o zaman o dönem Kılıçdaroğlu'ydu. Bugün S G K'nın sorunu çözen Recep Tayyip Erdoğan'dır ama cezalandırılan yine Recep Tayyip Erdoğan'dır. Burada bir vefasızlık var. Bakın imar affında eskide eski hükümetler, eski liderler seçimlerde imar affı diye gece kondu ruhsatını, imar affını yani seçim propagandası olarak, seçim rüşveti olarak dağıtırlar. Sekizlik demirle dört katlı, beş katlı binaları göz yumurdular ve bir inşa, binalar yapıldı. Bunu kim yaptı? Eski hükümetler yaptı. Bugün eğer Hatay'da, Adana'da, buralarda o insanlar öldüyse bu insanlar kanı o onların elindedir. Recep Tayyip Erdoğan elinde değil. Erdoğan sadece bir imar affı getirdi. Er, Erdoğan gece kondulara müsaade etmedi. Geçmiş seçimlerde herkes gece kondu ruhsatını para peşkeş çektiler. Göz yumdular. Bugünkü cezası çekiyor yine Recep Tayyip Erdoğan çekiyor. Çünkü bunlar geçmiş hükümet, geçmişleri hep popülist siyaset yaptılar. Yalan üzerinde kurdular. Bakın beş sene önceki Ekrem İmamoğlu'nun vaatlerine bakın. Bir tane vaadini yerine getirdi mi? Getiremedi. Yani ya vermiş olduğu vaatlerin yüzde onunu zor yerine getirdi. Kadir Topbaş'ın projeleri bitti. Yarım kalan işleri tamam şunu bitti.
Şimdi abi
Yarım kalan bütün işleri bitti. Bundan sonra yapacak bir iş yok. Geçen gün seçimi kazandık ne diyor? Sayın Cumhurbaşkanım seninle beraber çalışalım. Hadi oradan ya. Hadi oradan. Eğer bugün Recep Tayyip Erdoğan gidip İstanbul'a bir çivi çakarsa ben oy versem namerdim. Erdoğan son bak bir ayda üç tane metro metro açtı. Bir ayda üç tane metro açtı. Hepsi İmamoğlu'nun adı oldu. Soruyorsun, biniyorsun metroya diyorsun ki ya İmamoğlu yaptı. Ya arkadaş burayı Erdoğan yaptı. Neden yapıyorsun kardeşim? Yapma Cumhurbaşkanım. Yaparsan adam ölmüş bir Kadir Topbaş'ın projelerine, şeylerine, mirasına sahiplenen bir adam. Sıfırdan ben yaptım, ben bitirdim bir adam.
şimdi İmamoğlu kazandı diye hizmet etmesin mi?
Hayır, ben şunu söylüyorum. Erdoğan senin işin İstanbul'da metro yapmak değil, tramvay yapmak değil, metrobüs yapmak değil. Bırak kendi kaderle baş başa bırak. Bugün Ekrem İmamoğlu'nu büyüten, bu duruma getiren AK Parti'dir. Sen niye hizmet yapıyorsun? Metro yapma. Bırak İstanbul keşmekeş hale gelsin. Ulaşıma el atma. Görev kavşak yapmak İmamoğlu'nun görevi, büyükşehirin görevi değil mi? Metro, metrobüs, tramvay yapmak onun görevi değil mi? Çevre düzenlemesi yapmak onun görevi değil mi? Şehir hastanesini Erdoğan yaptı. Çevre yolları görevi İmamoğlu'nun değil mi? Üçüncü Havali İstanbul Havalimanı yaptı. Metro'na yol düzenlemesini, çevre yollar yapılması İmamoğlu'nun yetki, büyükşehir yetki alanda değil mi? Erdoğan niye yapıyorsun? Yapma. Rezil çapazı olsun. O zaman işte seçimi kaybeder. Sen bu yaptıkça halk da bu millet de algıya çok inanan bir insan olduğu için diyor ki İmamoğlu yaptı.
Ama
Yapma kardeşim.
vatandaş da zaten Erdoğan yaptığını biliyor. Şimdi Erdoğan yaptıkları var, bir de İmamoğlu'nun yaptıkları var.
Bilmiyor. Ben sana Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Metro Kiraz, Bakırköy Kiraz metro hattı açıldı ya. Ben devamlı biniyordum. Bak emin ol biniyordum. Orada İmamoğlu'nun anosu var. Reklamlar İmamoğlu'nun ben yaptım diyor. İnsanlara, gençlere soruyorsun. Gençlere bak konuşuyorsun. Bak İmamoğlu yaptı burayı ne rahat diyor. Ya diyorum arkadaş bak gerçekten defalarca videosu var bana. Çekmişim.
Abi şu U yazan metrolar var ya, zaten İmamoğlu reklam veremiyor ona.
Adamlar diyor ki İmamoğlu yaptı. Orada uyu koymamış. Ya bizim millet ne de...
İstanbul Havalimanı'na giden metroda U yazmıyor mu?
Tamam. Bakırköy, Bakırköy Kirazlı metro hattında U yazmıyor, metro yazıyor. Bak bunu Erdoğan açılışını yaptı. Orada binen insanlar, bizim gençler, bizim insanlar algıya inanırlar. Son dönemlerde sokaklarda belki üç yüz dört yüz tane YouTuber kanalı saldılar. Sahte yalan ve algılar üzerine güzel gündem oluşturdular. Bunu başardılar, becerdiler. Bak samimiyetimle söylüyorum. AK Parti yaptığı projelerini, yaptığı eserleri tanıtım yapamadı. Ya adam İHA yapmış, SİHA yapmış, TOGG'u yapmış, yollara indirmiş. Bugün git müracaat et, on beş gün sonra TOGG senin kapına geliyor. bir milyon iki yüz elli, bir milyon üç yüz bine falan TOGG kapına geliyor. Yerli ve milli araba, adamlar bunu reklamını yapamadı. İmamoğlu on altı tane kent lokantasının öyle bir reklamını yaptı ki bugün beş yaşındaki çocuğa git sor, diyor ki kent lokantası var. TOGG'u sorduğun zaman adam bilmiyor. Reklamını yapamadı. AK Parti o kadar bu dönem yani Fahrettin Altun o kadar beceriksiz kaldı ki tanıtımını yapamadılar. AK Parti teşkilatları çalışamadı. Samimiyetimle mi söylüyorum? Hepsi Erdoğan'ın bu seçim kaybedebilmesi için Erdoğan'a vefasızlık yaptılar. Nasıl Erdoğan ismin altında biz belli mevki makamlara geliyoruz. Nasıl olursa seçiliyoruz. Çalışmadılar. Bak siz beni iyi kötü tanıyorsunuz. Ben AK Parti'nin neredeyse tamamını çadırlarını gezmiş bir insanım. Hepsini yüzlerine birebir söylemişim. Bak teşkilatları çalışmıyor. Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir'e söyledim. İl başkanına söyledim. Milletvekili çalışan milletvekilinin yüzüne söyledim. Ya diyorum bakın siz geliyor sokağa iniyorsunuz. Millet size ulaşamıyor ya. Etrafınız korumalarla kapalı. Adam derdini anlatmak istiyor. Sorunu size anlatmak istiyor. Ya bir benim şunu bildiğim bir milletvekili bir bakan sokağa indiği zaman ya da bir belediye başkanı sokağa indiği zaman yardımcısı yanında bir tane defter olur. Not defteri olur. Kalemi olur. İnsanlar ona derdini ona söyler. Sorunlarını ona iletir. O da not alır. Bir üstüne yönel, iletir.
Ya AK Parti bunu yapamadı mı?
Bunu yapamadı. Bunu beceremedi. AK Parti'nin bugün Erdoğan'ın bu seçimleri, samimiyetimle söylüyorum. Erdoğan'ın bu seçimleri kaybetmenin tek sebebi, bir sebebi ekonomi, emekliler. Bir kere emekliler sandığa gitmedi. Emekliler Erdoğan cezalandırdı. Son bir haftada eğer
Peki Erdoğan emeklilere zam yapacak kazanacağını bilmiyor muydu?
bakın Bak Erdoğan nasıl bir lider biliyor musun?
Niye yapmadı?
Erdoğan geçmiş hükümetler gibi bazı Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyaset anlayışını gütmedi. Eğer gütseydi var ya bugün imkanlar bütün hepsi Erdoğan elinde mi? Bütün güç Erdoğan elinde mi, değil mi? İsterse para basabilirdi. Basabilirdi değil mi? Emeklilere on beş değil yirmi verebilir miydi? Verirdi. Çünkü imkan elinde. Erdoğan sen ben bu sokakta analiz, analiz edebildik de bu seçimi AK Parti kaybedecek. Ben bile son bir hafta on günde AK Parti'ye dedim ki seçimi kaybedeceksiniz. Bak il başkanına söyledim. Belediye başkanlarına söyledim. Biz ana, ben bir ilkokul mezunu olarak analiz edebiliyorum. Yılların tecrübesi bir Recep Tayyip Erdoğan'a siyasette Deha haline gelmiş, dünya parmak sallamış bir lider bunu analiz edemedi mi? Etti. Erdoğan yarınları düşün. Dedi ki ben yirmi bin veririm ama yarın emeklinin maaşını veremem dedi. Ülkeyi kaosa sürüklerim. Ülke iflasa gider. Ben bunu bugün popülist bir siyaset, siyaset yaparım. beş tane on tane belediye fazla alırım. İzmir'i alırım, İstanbul'u alırım, Ankara'yı alırım ama yarınlara dedi gençlerin geleceğini, Türkiye'nin geleceğini karanlığa gömemem. Erdoğan bilemez mi yani bunu yapamaz mı? Yapardı. Bütün imkanlar elinde. Erdoğan bunu yapmadı. Bilerek bu bu ülkeye, bu vatana, bu millete Erdoğan ihanetlik yapmadı. İsteseydi ederdi ama yapmadı. Erdoğan ihanetlik yapabilecek bir lider değil. Erdoğan ülke sevdalısıdır. Erdoğan vatan sevdalısıdır. Erdoğan bayrak sevdalısıdır.